Bir komutan üç grup askeriyle birlikte sefere çıkacaklar, bir mağara içerisinden geçecekler. Mağara zifiri karanlık. Komutan askerlerini uyarıyor. Askerler, bir mağaraya gireceğiz. Mağara zifiri karanlık. O mağaranın içerisinde ayağınıza değecek taşların hepsini alıp ceplerinize, bineklerinizin heybelerine dolduracaksınız. Mağaranın çıkışında gün doğacak, ışık gözükecek. Hepinizi tek tek kontrol edeceğim diyor komutan. Askerlerin hepsini hazırlıyor. Mağaranın içerisine giriyorlar. Birinci grup asker komutanın sözünü bir an olsun yere düşürmüyor. Ayağına çarpan her şeyi alıyor. Hayvanlarının heybesine dolduruyorlar. İkinci grup asker diyor ki bizden komutan kızmasın, bağırmasın, bize fırça atmasın. Bir iki tane alalım cebimize dolduralım. Üçüncü grup asker diyor ki hiçbir şekilde komutanın sözünü yerine getirmeyelim. Nasıl olsa fırça atacak. İki tane de tokat atsa bir şey olmaz. Komutanın sözünü dinlemiyorlar. Giriyorlar mağaranın içerisinde dolduruyorlar heybelerini. Mağaranın dışına çıktıkları zaman ışık bir vuruyor. Ellerine bakıyorlar, hepsi mücevher ve altın. Birinci grup asker diyor ki dünyada da kazandık, ahirette de kazandık. İyi ki komutanımızın sözünü dinlemişiz. İkinci grup asker diyor ki keşke komutanımızın sözünü yere düşürmeseydik de biraz daha doldursaydık heybelerimizi, kaçırdık mücevherleri ve altınları. Üçüncü grup asker başını vuracak taş bile bulamıyor. Öyle pişman oluyor ki keşke biz de komutanımızın sözünü dinleseydik. Komutanımızın sözünü dinleyenler dünyada da kazandı, ahirette de kazandı. Nasıl ahirette kazandı? Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ati'ullah, Allah'a itaat edin ve ati'ur Resul, Resulüne itaat edin ve ulil emri minkum. Başınızda bulunan kişilere itaat etmek farzdır. Bu şekilde bu üç grup asker bazıları itaat ediyor, bazıları etmiyor. Şimdi bu anlattığımız kıssa mahşer gününde gerçekleştiğini düşünelim. Amellerimizi doldurduk, heybemizi doldurduk. Mahşer günü hiçbir şekilde pişman olmayan kullardan, gruplardan olmak mı istersiniz? Hayıflanacak, keşke daha çok yapsaydım diyen gruptan mı olmak istersiniz? Yoksa Allah'ım bizi dünyaya tekrar gönder de birazcık sadaka verelim, birazcık iyilik yapalım, birazcık ibadet yapalım, namaz kılalım diyen kişilerden olmak mı istersiniz?